İşlem önceliğinde arkadaşlar ilk baş parantez işleri yapılır. İkinci aşamada üs alma işlemleri. Üçüncü aşamada çarpma ve bölme. Dördüncü aşamada toplama çıkartma. Sonuç diye bir değişken oluşturdum. İçine 9 artı 6 bölü 3 yaptım. Burada ne olur? İlk baş bölme yapılır. 6 bölü 3'ten 2. 9 artı 2'den 11. Yani sonuç kutusu 11'e eşitlenmiş oldu arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey yapsak. Sonuç desek. 9 artı 6 bölü 3 desek. Burada da ilk baş parantez içi yapılırdı. 9 artı 6'yı toplarız 15. Daha sonra 3'e böleriz 5. Yani sonuç kutusu 5 sayısını almış olur. İşlem önceliği de böyle arkadaşlar.